Şehirlerde siz de depremi yaşadınız. Soğuklarda biz sizi izledik, canlar kurtardınız. Kahramanmaraş'ta altı Şubat'tan bu yana gözlemlediğiniz neler var?
Ben Kahramanmaraş'ta kesintisiz yirmi yirmi beş gün buradaydım. Ee, çok yani mucizelere de tanıklık ettik. Çok acı şeylere de. Bu şehrin çok büyük acısı var. on iki binden fazla insan hayatını kaybetti. Binlerce bina yıkıldı. Ya Kahramanmaraş bütün o insanlara, izleyicilere işte mucize kurtuluş diye haykırdığım o bütün mucizelerin yeriydi burası. Ve ne yazık ki işte her evde bir cenaze var diye bir gün yakarmıştım. Hiç unutmam ekranda.
Evde bir cenaze var. Her evde. Yani nasıl burada hayat normal? Ben sadece Kahramanmaraş için konuşuyorum.
Ya çünkü o ilk yirmi beş gün buradaki gördüğüm çaresizlik, büyük acı, ceset torbalarında insanların çaresizlikleri, cenazelerini teşhis etmesi. Gerçekten Allah bir daha yaşatmasın bu acıyı. Ama insanlar tabii ki unutmayacak. Unutmayalım da. O acı hepimizin acısı. Hatırlayalım, sadece altı Şubat'ta değil. on iki binden fazla insanın hayatı yarım kaldı burada. En çok sitem ettiğim konudur. Hemen normalleşme. Hemen unutma. Bu insanların hala desteğe ihtiyacı var. İnsanlarla beraber olmaya çalışıyorum elimden geldiğince. E, ve C N N Türk ailesi çok hassas bu konuda. E, hep geldik, gelmeye de devam edeceğiz.